Selam, merhabalar canlarım, ciğerlerim, kuzu sarmalarım. Nasılsınız? Heyecan dorukta, gün yaklaştı. Şunun şurasında 2 günümüz kaldı. En son günü saymıyorum. <laughs> Bugün ayın 26'sı, 29'unda inşallah klibimiz sizlerle buluşacak. Klibimiz diyorum çünkü hepimizin klibi bu klip. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir de birkaç gündür gelen yorumlara, mesajlara bakıyorum. Öncelikle erkekler cephesinden çok yoğun mesaj aldım. Abla neden kadınlara özel dedin diye. Arkadaşlar ben bu şarkıyı duygularımı ve Türkiye'de, dünyada yaşayan birçok kadının duygularını ifade etmek için onlara destek olmak adına yaptığımı söyledim. Hem cinslerime destek olmak için. Yani bir kadın isterse yapamayacağı, başaramayacağı hiçbir şey yok diyebilmek adına yaptım. Çünkü beni takip edenler zaten biliyor. Yıllardır yakinen takip edenler yaşantımı, yaşadıklarımı, çektiklerimi, hastalıklarımı, her şeyi biliyorsunuz. Onun için ben örnek olabilmek adına hemcinslerime, örnek olabilmek adına, moral olabilmek adına böyle bir paylaşım yaptım. Bu şekilde bir çıkış yaptım. Ne olur beni yanlış anlamayın. Ben biliyorum ki beni çok seven erkek takipçilerim var, kardeşlerim var. Onu biliyorum ve bu şarkıyı onlar çok beğenecekler. Onu da biliyorum. Ve bu şarkıyla bunu dinlerken bir kere dinlemekle yetinmeyecekler. Başa sarıp tekrar tekrar dinleyecekler biliyorum. Çünkü bir kere dinlenecek bir şarkı değil. Şarkı bitecek. Şarkımız 6 dakika. Evet, 6 dakika. Uzun bir şarkı. Çünkü şiir de var içinde. Onun için bir kereyle yetmeyecek. Bir kere yetmeyecek hiç kimseye. En az 3-4 sefer hem klibi izleyip hem şarkıyı dinleyeceksiniz. Bunun garantisini veriyorum size. Bana hep şey dediler. 6 dakika mı? Kimse 6 dakika bir şeyi izlemez. Resmen kısa film. Hayır, izleyecekler. Çünkü klibim öyle oldu ki acaba bir sonraki karede ne var? Acaba ne yaptı diye izlenecek. Ben ona inanıyorum. Çok emek verdim. Gerçekten çok emek verdim ve tek başınaydım. Öyle söyleyeyim. Allah vardı. Tek başına dersem Allah'ın gücüne gider. Onun için de ben sizlerden sayfamda 300